Efendim bir daha konuk almamaya yani dikkat edeceğim gerçekten. Bundan dolayı. Aa. Lakoski, Munakos, Manakotiti Sakurakatasti. Evet Petekçim, oradan bir de şey söylersen canım benim bir tane. Evet. Yani az önceki tabii ki efendim yani gözlerim gözlerin aklımda kaldı. Silemedim, silemedim. Gözlerin aklımda kaldı. Silemedim, silemedim. Gururum engel oldu. Hasretim atmış. Merhaba demiş efendim. Hoş geldin. Hoş geldin. Nasıl olsun? İyi misin? Ne var ne yok? Aa, ey yumurtaya can veren Allah. <laughs> Ay, bu yorum hoşuma gitti efendim. Okumak istiyorum. Ay, ey yumurtaya can veren Allah'ım bu ne güzellik demiş. Şimdi şey olarak okuyorum efendim. Ey yumurtaya can veren Allah, bu ne şebeklik. <laughs> Tamam.
Oho, hoş geldin Sibel.
Sesi varsa rica edeceğim. Müzik, müzik istemiyorum.
Neden istemiyorsun?
Müzik istemiyorum. Çünkü buraya niye geldin sen?
Seninle konuşmak için geldim.
Ha, müzik istemiyorum.
Tamam.
Ama kendin okursan olur.
He,
Kendi sesinle okursan olur.
olabilir aslında ya.
Tabii.
Bir şey bir şey söyleyeyim.
Ya, hoş geldin Yunus.
Ha, hoş buldum. Sen de hoş geldin.
Nereden katılıyorsun?
Bursa sen?
Ankara.
Neresinden?
Çankaya.
Ho, süper.
Ee,
Ara sıra geliyorum Etimesgut'a.
Aa, Etimesgut bana biraz dur seni şey yapayım. Ne derler? PK atalım seninle.
Ha, PK atalım olur ya. Ama bana kimse gelmiyor ya.
Gelir gelir. Sibel Baysal ablanın yayınında gelir.
Okan yapıştır canım benim. <coughs> Bu arada bir şey söyleyecektim. Söyleyebilir miyim müsaadenle?
Söyle canım söyle.
Ya ben seni Bülent Ersoy'a çok benzettim ya.
Ha, elindeki bastonlu haliyle mi?
<laughs> Yanlış anlama. Hayır yani çok benziyorsun. Gerçekten bak.
Yok lan, videolarıma bakarsan harika avcı.
Vallahi yanlış anlama gülüyorum ama yani harbiden çok benziyorum be ya.
Yok lan, ben efekt kullanmıyorum ya, ondan dolayı yakın çıkıyorum burada.
Efekt kullanmana gerek yok ki. Efektler senden daha çirkin zaten.
Aynen doğru söylüyorsun. Ben de onu söylüyorum.
Yani
Ben de insanlara bunu söylüyorum. TikTok eğlenceli, güzel bir yer ama efekt kullanmayın yani.
ya yok yok şimdi bak her şeyin iyisi kötüsü vardır ama iyisini almak herkesin kendi elindedir veyahut da kötüsünü almak. Bu insanın kişiliği ve kendine bağlı bir şey.
Ya şimdi Yunus'cum, efekt kullanan insan mesela bir video paylaşsa keşfete düşmüyor.
Efendim.
Gir bak benim buradaki hesabıma, hepsi keşfette. Günlerdir sürüyor.
Vallahi süper.
Ya onu demek istiyorum. Yani sadece sana yönelik değil yani.
Evet evet
Burada beni izleyen kaç kişi var bak. Her bir yayın açtığımda 2000'den başlıyorum. Keşfete düşüyor. Anladın mı? Videolarım da aynı keza. O yüzden diyorum ki yani ses mi gitti?
süpersin.
Nasıl ses gitti?
Efendim? Kim ne anlamadım.
Bir tek ses gitti diyorlar.
Yo ben buradayım ya sadece seni dinliyorum da.
Seni değil. Dur bakalım. Ses yok. Var ses. Ha, Allah'tan ki petek moderatörüm var burada. Diğerleri de şey yapıyor. Sabote ediyorlar yayına. Evet efendim, buyurun dinliyorum.
Ya bana lan demesi önemli değil ki insan olması önemli ya.
Katar katar olmuş gelen tornalar. Şu halime şu gönlüme bak benim.
Ben dedim.
Şahin pençe vurmuş düğüm attı. Kanadıma bir ok vurdu sert benim.
Sert benim, sert benim, sert benim. Kanadıma bir ok vurdu, sert benim. Amcam geliyor. Sert benim. Dayım geliyor. Sert benim. Dedem geliyor. Sert benim.
Dı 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 çek manitaları pek ipek gibi babacım of. Yakıyorsun be.
<laughs> Bir de bana YouTube'da de abone ol bak. YouTube'da de abone ol.
He?
BaysalTV.
Yok canım, sen bana abone ol. Ben sana niye abone olayım?
Yok. Aboneyim, abone. Biletleri cebinde. <laughs> Ay da 24'e 24 diyoruz ha.
Dindi gözlerimde yaşım, tuzsuz aşım, dertsiz başım.